Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni teknemin ilk videosunu çekmek için bugün sudayım. Çok güzel bir hava var. Yağmur sonrası inşallah balık iyi olur diye düşünüyorum. Biraz jig yapacağız. Canlı yem tutacağız. Canlı yem nasıl tutulur onu anlatacağım. Çaparıyla alıyoruz canlı yemi. Sonra dev kuzular için canlı yem indireceğiz. Bakalım inşallah güzel bir av yapıp videosunu yüklemek istiyorum. Şimdiden videoyu izleyen, destek olan herkese teşekkür ederim. İnşallah çok güzel avlarla videoların devamı gelecek diyorum. Arkadaşlar bir yemlik balık daha aldım. Bakalım ne geliyor. Şöyle. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir boy. Tral. Akdeniz'de çaparıyla ne yakalıyoruz? Normalde yemlik balık peşindeyiz ama işte öyle Akdeniz hamsisi, iri boy. Tabi bunları yemlik yapamıyoruz. Ama çaparıyla yakalıyoruz. Akşam tava. Evet arkadaşlar, yemlik balıklarımızı aldık. Şöyle göstereyim. Çok güzel boyda kolyozlar. Dörtlü dörtlü geldi maşallah. Bakalım inşallah devleri getirecekler bize. Arkadaşlar yemlik balıklarımızdan ilk tralimizi aldık. İnşallah bu tral bugün bize nasibimizi getirecek. Orkun aldı yemlik balığımızı. Balon değilse Orkun göster hamsilerimizi.
Nerede balık hamsi?
Aldık devi. Aldık. Uf. Valla kuzu değil, büyük ihtimal fangiri aldık. Bakalım. Oo, Orkun ne küçüğü lan.
Ne bileyim oğlum, ben sana dedim ya üç beş basıyor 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 diye.
Aldık devi sonunda.
Açı çok iyi.
Aldık. Tahminime göre bir kırmızı aldık. İnşallah kırmızıdır.
Bir trança tarzında mı?
Evet. Balık göründü. Çok güzel bir boy. Kuzu aldık. Oo, kuzu. Hacı tut bunu. Güzel bir kuzu aldık.
Sonunda kuzuyu aldık. Tabii. Şöyle göstereyim kuzumuzu. Teknemizin ilk balığını aldık.
Aldık devi sonunda. Aldık.
Teknemizin ilk balığını salacağız.